Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün konularımız birazcık karışık. Yani Türk futbolunun durumunu, Trabzonspor'un durumunu tabii konuşacağız da. İlk başta MHK Başkanı'nın biliyorsunuz istifa etti, devretti. Yani Türk futbolunu bu yıl yani 2019-20 sezonu diyelim ki dizayn ettiler. Birilerini şampiyon yaptılar. Birilerini işte bilmem ne yaptılar. Ve görevi bırakıyorlar. Bıraktılar daha doğrusu. Yani Türk futbolunun hali gerçekten acınası bir halde. Adamlar istediği gibi at koşturdular. İstedikleri takımları yaptılar. Birilerinin ağzına baktılar. Birilerini şampiyon yaptılar ve gittiler. Şimdi arkadan yarın öbür gün belki televizyonda adam adaletten falan bahsedecek yani bu adamlar. Belki de adaletten bahsedecekler. Yani diyecek hiçbir sözüm yok. Çok şey var da söylemiyorum yani şu anda. Ya Türk futbolunun ne kadar adalet mekanizmasının yıkıldığını Fenerbahçe'nin görüyorsunuz işte Kasımpaşa'dan futbolcu alıyor. Diyor ki bonservis bedeli almayacağız. Öteki diyor ki bilmem ne yapmayacağız. Ya arkadaşlar şikenin adı değişmiş olmuş centilmenlik. Buna diyorlar ki biz destek veriyoruz. Şikenin adı artık destek verme. Yani bu durumda zor durumda kulüplerimize destek verelim. Ya bırakın bu işleri ya. Milletin aklıyla dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Ya bunun yani demek ki şu var arkadaşlar. Futbolu hiç yani ya izlemeyeceğiz, izlemeye gerek yok. Çünkü zaten gitgide de oraya gidecek zaten iş belli yani. Bu kadar rezillik, bu kadar rezillik olamaz ya. La ayıptır ya, adamı alıyorsun. Boluspor'a adam veriyorsun. Boluspor senden kaleci almış bilmem kaç milyon euro. Ya kimi kandırıyorsunuz siz? Kimi? Kimi kandırıyorsunuz? Ha acaba Ali Koç şunu mu diyor? Belki de diyor ki kardeşim Türk futbolunun halini görüyorsunuz. Bak ben de uydum işte ona. Ki geçmişte <clears throat> Ali Koç başkan değilken de 2011'de Fenerbahçe'nin neler yaptığını biliyoruz işte. Bu ülkede olan olayları herkes biliyor yani. Ya kimse lütfen kendini kandırmasın. Yapılanlar ortada. Bunu yarın öbür gün işte belki Trabzonspor için de diyecekler, öteki takım için de diyecekler ama aşikar şu anda yapmış olan Fenerbahçe olduğu için örnek verdik yani. Başka bir şey değil. Yani şu anda görüyorsunuz işte bonservis bedeli yokmuş, bilmem ne yokmuş. Yani demek ki insanlar istediği dakika usulüne uygun usulsüzlük yapabilir. Bakın usulüne uygun usulsüzlük yapabilir.
Hiçbir sıkıntı da yok. Kanunen de hiçbir problem yok. O zaman yalandan yere insanların önüne set çekmeyi de bıraksın yani federasyon o zaman. Yok sana şu bedel, bu bedel. Adam her türlü ayarlıyor işini abi. Yani nereye gidiyoruz bilmiyorum yani. Bu yıl ben yeni işte hakem MHK başkanı şimdi atanacak. Muhtemelen yine birilerinin adam. Zaten birilerinin adamı olmadan oraya yani o tarafa yaklaşma şansın yok. Yani orada ne var? 50 kişi, 100 kişi. İşte onlar hep oralarda bir yerde. O gidecek, o gelecek. Bu ne gibi? Arkadaşlar biz Trabzon'da yaşadığımız için Trabzon örnek verebiliriz. Trabzonspor'un mesela yönetici şu gelecek bu değil. Belli bir kesim var. Atıyorum 100 kişi. O gidecek, o gelecek. O gidecek, o gelecek. Yani bir bakın Trabzonspor'un çevresine bir bakın. Şeylere bakın. Hani belirli yerlerde kalan insanları var. Hani dediler ya geçen gün işte bütün yöneticiler değişiyormuş. O 2-3 tane isim hiç değişmiyormuş. Bunlar babasının hayrına mı değişmiyor? Niye değişmiyorlar bunlar? Hepsi gidiyor geliyor da onlar niye hep orada? <clears throat> Yani bunu futbolun içindekiler ve siyasetin içindekiler çok iyi biliyor. Niye onlar orada yani? O yüzden ben şunu diyorum. Ben sadece inanın şu anda çıktığım zaman evet şampiyon olmayı falan istiyorduk. Ama yani bu futbol bitmiş ya. Ya rezillik yani. Artık da şampiyon olsan ne olur, olmasan ne olur? Olsan birileri yapıyor, olmasan birileri yapmıyor. Yani çünkü futbol kalitesinin mükemmel top oynamanın bir anlamı daha artık yok. Hakemler bak kurulu başkan istifa ediyor. Durup dururken istifa ediyor. Aslında durup dururken değil de yani durup dururken diyelim. İstifa ediyor. Öteki gidiyor futbolcu alıyor. Ben bonservis almıyorum ondan diyor. Bunların hesaplarını hep bir incelemesi lazım devletin. A'dan Z'ye bir inceleyelim. Bakalım bunların hesaplarına ne girmiş ne çıkmış. Yani şunu demek istiyorum. Rezil bir Türk futbolu. Gelelim Trabzonspor'a. Arkadaşlar Trabzonspor'da şampiyon neden Trabzonspor olamadı? Neden 6-7 maç Trabzonspor işte kötüydü? Yani şu giden adamlardan sonra sebebini az çok anlıyor musunuz? Neden dolayı böyle oldu? He, Trabzonspor zaten şampiyon olma şansı yoktu da. Yani aslında biz inanıyorduk ama sonradan tabii öğrendik. Neden şampiyon olma şansı yok? Çünkü olay çok farklı yerler. Ben geçen videolarda bunu anlattım. Çok farklı yerlerden yani artık futbolla bir alakası yok. Ama futbolcuların da kendi içinde başkanla alakalı bazı sıkıntılar olduğunu biliyorduk biz. Daha pandemiden sonra da istedikleri primler mirimler verilmemiş. Bilmem ne.
Başkana bir tepkileri olduğunu biliyorduk. Özellikle yabancıların. E işte şimdi az çok hani görüyoruz neyin ne olduğunu. Yeni bir haber değil aslında ama yani Uğurcan Çakır çok yakın bir zamanda muhtemelen transfer olacak gibi. Şu anda en azından aldığımız bilgi bu yönde. Çok yakın bir zamanda transfer olacak gibi. Sörloth'un da zaten demiştik. İşte bugün yarın Sörloth da netleşirse ondan sonra hani belki kaliteli bir iki kişiden bahsedebiliriz. Yani böyle kaliteli derken Avrupa'da ismi duyulmuş, tanınmış birilerinden bahsediyorum yani o anlamda. Onun dışında baktığımız zaman takım işte şu anda gençlerle beraber, alttan gençler ne yapar, ne eder, çıkabilecek mi bilmiyoruz yani şeyleri. İşte Abdülkadir Ömür'ün bu yılki performansı önemli. Avrupa'ya gitmek istiyor. Kendisi de gitmek istiyormuş zaten ama geçen yılki performansıyla beraber bunu başarması mümkün değil. Bunların hepsine ben her zaman diyordum. Bu genç futbolcular özellikle yaşam koçu çok önemli. İşte varmış hani bir şeyler ama yine de tabii belli bir yaşta olmanın da verdiği hevesle beraber akılları farklı yerlere de kayıyor. Geçmişte bunun örnekleri var. Çok çok Türkiye'nin en yetenekli futbolcularından atıyorum. Daha önce Trabzonspor'da Barış Memişler, işte bilmem neler nasıl kaybolduğunu biliyorsunuz. İnşallah bunlar o hale gelmeden evvel karşılarındaki, yanlarındaki tecrübeli insanlardan bir şeyler alarak daha katkılı, yani Trabzonspor'a daha fazla katkı verirler, Türk futboluna daha fazla katkı verirler, milli takıma daha fazla katkı verirler. İnşallah daha sonra da Avrupa'ya Trabzonspor'a iyi bir para kazandırarak giderler. Buradan Trabzonspor yönetimi içindeki bazı yöneticilere de tabii birkaç şey söylemek istiyorum. Trabzonspor inşallah kimsenin Trabzonspor'dan zengin olacağı bir yer olmadığını hepsi biliyordur. Lütfen de öyle davransınlar. Trabzonspor birilerinin gelip basıp bir şeyler kazanıp gideceği yer değil. Verecekseniz siz verin. Trabzonspor'a gelip de yani o topçuyu o fiyattan alıp deyip iki katına getirip de ondan sonra bilmem ne yapılacak bir yer değil. Lütfen herkes o anlamda Trabzonsporlu olarak Trabzonspor'a sahip çıksın. Orada şayet bu tür yönetici vesaireleri varsa bunları da başkanım buralarda tutmayalım. Başkan da dahil yani buna bu arada tutmayalım yani. Çünkü Trabzonspor kimsenin yeme yeri değil. Ha, gerçi başkan imza attı. Trabzonspor'un tüm borcunu kefilim diye imza attı yani.
Ama az çok çevrenizde vardır. Siz de biliyorsunuz, herkes de biliyor. Dikkatli olalım. Özellikle futbolcu transferlerinde kim nereye geldi, ne yaptı? Örnek vereyim. Örnek vereyim. Geçen yıl, bak bunu hiç televizyonlarda kimse konuşmuyor. Ne başkan, ne diğer yönetici, ne hocalar. Messias. Bu adam bedava gelmedi mi? Babasının hayrına gelmedi. Peki soruyorum. Sırf Erzurumspor maçında oynatmak için mi biz bu adamı aldık? Para vermedik mi ona? Ücretsiz mi geldi buraya? Niye geldi, niye gitti soruyorum şimdi. O para nereye gitti mesela? Ya bunun da birisi cevabını versin. Burası kimsenin babasının malı değil sonuçta. Trabzonspor kalacak, birileri gelecek ve gidecek. Ama geçmişte olduğu gibi birileri gelip kasasını doldurup da gitmesin yani buradan. Bak insanlar, taraftarlar dünyanın formasını aldı. İşte kombinesini alıyor. Bugün iddia ediyorum deseler ki işte Trabzonspor'a destek olsun diye kombine alın, maça da gitmeyeceksiniz. İnanın bana kim bilir kaç bin taraftar bunu alır yani. Alır, seve seve alır. O yüzden bu insanlar bu kadar saf, temiz duygularla beraber Trabzonspor'a bir şeyler vermenin derdindeyken yönetimden, herkes için demiyorum, bir kısmı cebini doldurma derdinde olmasın. Lütfen buna dikkat edelim. Herkes yani Trabzonspor'un içindeki o bazı grup zaten biliyor bunlar nedir, kimdir, ne yapıyorlar diye. O yüzden buradan başkana ricam, lütfen bu tür insanlar burada barınmasınlar yani. Trabzonspor Trabzonspor'dur. Her zaman ilk dördün içinde olacaktır. Bir şeyler yapacaktır. Türkiye Ligi'nden illa şampiyonluk istiyoruz ama yani Türkiye Ligi'nin durumu belli. Yani bu ligde şampiyon olmak çok zor. Yani futbolla beraber olmadığını herkes biliyor zaten. Söyleyeceklerim bu kadar. Yine inşallah ilerleyen dönemde videolarımızı çekeriz.